Birçok özel kokuların içinde de kendisini fazlasıyla hissettiren, tarihimizde de önemli bir yere sahip olan, ülkemizin ise gurur kaynağı olan gülü ve onun özel hikayesini anlatmak üzere hep beraber yola koyuluyoruz. Biz Synthese firması olarak kişiye özel koku tasarlayacağımız zaman kullanılan yağları dünyanın neresinde olursa olsun en iyi nerede yetişiyorsa oradan almakla mükellefiz. Paçuli dünyada en iyi Hindistan'da yetişiyor ise biz o paçuliyi Hindistan'dan almak zorundayız. Lavanta İtalya'da çok iyi yetişiyorsa biz o lavantayı İtalya'dan almak zorundayız. Gül de öyle bir şey. Gülü de biz dünyada en iyi çıkan bölge olarak bilinen Güney kentten almak zorundayız ve bu gül yağıyla size yapılacak kokuları, parfümleri tasarlamak zorundayız. Isparta gülü, yani bu gülün diğer güllerden farkı yağının daha farklı, daha fazla olması. İklim koşullarına göre 30 gün ya da 60 gün aralığında bu hasat zamanının toplanıp gül suyu veya kozmetik camiasına gül yağı olarak ticaret haline getirilmesidir.
Gülün Isparta'daki önemi gerçekten paha biçilemez. Haziran'ın ilk haftasının, Haziran'ın son haftasına kadarki olan sürecimizi sizler için geçirmek isteriz. Gördüğünüz üzere buradaki gülleri kendi ellerimizle toplar, kendimiz destile eder, kendimiz suyunu çıkarır, önce kendimiz test eder, araştırıp en güzel metotlarla sizlere sunmak bizim çabamız ve gayretimizdir. Burada iyi bir birlik firmaları, iyi bir kooperatif yapıları var. Beraber dünya devlerinin de burada kendi gül yağını ve kendi gül suyunu çıkardığını söyleyebiliriz. Kendi fabrikaları mevcut. Fakat ben gülümü kendim toplayıp kendim damıtmayı tercih edenlerdenim. Topladığınız gülü ne kadar erken destile yöntemiyle suyunu elde ederseniz o kadar verim elde ediyorsunuz. Gülü topladınız, akşam 5'e kadar bekledim ben dediniz. O gülün asitlik durumundan dolayı kokusunda farklılık olacağını damak tadı olarak da anlarsınız. Bu işi bilen insanlar bunu çok rahat anlayabiliyorlar. O yüzden gülü topladıktan çok kısa bir süre sonra destile etmek en doğru metottur. Gülü elle toplamak kıymetli çünkü doğru gülleri, daha iyi açmış gülleri, daha açılmamış gülleri arındırmış oluyorsunuz ve bunlarla gül suyunu oluşturmuş oluyorsunuz.
Efendim biz gülcülükle çok küçük yaşta, 5-6 yaşlarında dedemin bahçesinde gördük. Bana gül toplamasını nenem öğretti. Ondan sonra gençlik yaşlarımda babamın gül bahçesi vardı. Orayı toplardık, oranın bakımını yapardık. Yani biz gülü dedelerimizden, atalarımızdan bize bir miras olarak biliriz. Küçük yaşta gördük, küçük yaşta şu anda yaşım 45. Kendi çocuklarımı bu işi gösteriyorum ve severek yapıyoruz. Severek yapmamızın sebebi bereketi güzel, ekmeği güzel, kokusu güzel, yani her şey güzel. Benim şahsi olarak en çok beni etkileyen bu gülün maneviyatı. Neden diye sorarsanız Allahu Teala peygamberimizi kendi nurundan yarattı. Peygamberimizin alnından düşen, yere düşen damla, ter damlası güle dönüştü. O gülü her toplayışımızda, her koklayışımızda bize peygamberimiz hatırlatıyor. Bizim için manevi bir değeri vardır. Ellerimiz tiken yaraları da olsa, kanlı da olsa, bedenimiz güneş altında yansa da içimiz gül dolu. Biz insanları seviyoruz. Bu da bize, gülün bize manevi açısından dolayı. Yunus Emre Hazretlerinin türbesi bulunmakta. Ve bu türbeyi de ziyarete gelen çok insanlar var. Ülkemizin farklı farklı bölgelerinden mübareğin mezarını ziyaret etmeye gelen bir sürü insan var.
Size güzel bir aşk hikayesinden bahsetmek istiyorum. Bu Leyla ile Mecnun, Aslı ile Kerem değil, Gül ile Bülbül aşkı. Gül bülbüle aşık, bülbül güle aşık. Fakat ne bülbül gülü görmüş, ne gül bülbülü görmüş. Bülbül gülün kokusuna, gül ise bülbülün sesine aşık olmuş. Ve bunlar buluşacağı anı sabırsızla beklemişler. Bülbül görmek için ötükçe ötmüş. Tabii öttükten sonra da bitap düşmeye başlamış. Gül ise o bülbülün sesini duydukça aşkı biraz daha şehvetlenmiş. Gün doğumundan sonra açılacağı o anı beklemiş. En güzel görselini bülbüle göstermek istemiş. Fakat bülbül öttükçe yorulmuş, bekledikçe yorulmuş. Artık dayanamayıp umudunu kesip uçmuş. Uçtuktan sonra gün açmış, gül en güzel görseliyle bülbülüne kendi güzelliğini göstermeye çabalamış. Fakat maalesef o esnada bülbül oradan uzaklaşmış. Ve bu hikaye her gün bir öncekinin aynısı şeklinde tekerrür etmiş, devam etmiş. Belki asırlarca da devam edecek, bilinmez.
Gülün kokusu dediğimiz zaman biz tek bir şeyden bahsettiğimizi zannediyoruz. Aslında gülün kokusu çoklu bir yapı. Bütün malzemelerin kokusu gibi. Çoklu bir yapı derken şunu kastediyorum ki gül dediğimizde aslında biz 550 tane farklı molekülün belli bir oranda bir araya gelmesini kastediyoruz. Ne var ki bu 550 molekülün hepsini biz insanlar olarak algılayamıyoruz. Çünkü bir kısmı bizim algı eşiğimizin altında kalıyorlar. Yaklaşık 40 tanesini algılıyor olmamız dahi bize kokladığımızda gül mesajını vermeye yeterli oluyor. Bizim bir kokuyu ilk koklama halimiz onunla ilgili açtığımız bellek kartının da sebebi oluyor. Gülü kokladığımızda açtığımız bellek kartını geriye çağırmamızın sebebi de işte o 550 moleküllük yapının içindeki bir takım moleküller. O moleküller güle karakteristik gül kokusu özelliğini veriyorlar. Ne var ki biz gülleri parfümlerin veya kozmetik malzemenin içinde kullanmıyoruz. Gülün yağını veya gülün suyunu kullanıyoruz. İşte buraya geldiğimizde de iş biraz değişiyor. Çünkü bahçede koklamış olduğunuz gülle gülün yağının kokusu arasında çok büyük fark var. Çünkü arada bir işlem süreci var. Damıtma dediğimiz bir işlem sürecinden geçiyor gül yağı. Gül yağının ortaya çıkabilmesi için de tabii imbik denen kavramın olması lazım ki o imbikle beraber gülün içindeki işte o moleküller sıvılaştırılıyor ve bizim kullanabileceğimiz hale geliyorlar. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu: gülün bahçedeki kokusuyla gül yağının kokusu arasındaki fark aslında biz gül etiketi taktığımız için ikisini yakınlaştırmamızla beraber izale edilmiş oluyor, elimine edilmiş oluyor.
Gül yağının ekşimesi dediğimiz, yani Türk tabiriyle ekşimesi dediğimiz yapısıyla da gül suyu oluşturabilirsiniz ama bunlar sentetik yapıya giriyor. Natürel gül suyu çıkarmaktan bahsediyorum ben. Sabah 5 öncesi toplanmaya başlanır. 10.30-11'e kadar o civarlar, yani 3-4 saatlik bir dilimde toplanan güller çok hızlı bir şekilde destile edilecek yere götürülür. Destilasyon işlemi için Dursun amcamızın evinde ve gülhanesindeyiz. Arkanızdaki gördüğünüz yer gülhane. Destilasyon işlemi orada yapılacak. Ben anlatmak isterdim ama burada ustamız varken ben bugün onun çırağı olacağım. Benim anlatmam doğru olmaz. Kendisi 30 yıldır bu işi yapıyor ve bunu aslında severek, aşkını katarak yapıyor. Ticari bir amaç gütmüyor. O yüzden yaptığı şeylerden çok keyif alıyor. Ve onun birebir buradaki yaptığı işlemi görmenizi, onun ağzından dinlemenizi istiyorum.
Tarladan toplamış olduğumuz gülleri şu anda getirdik. Kara kazanda imbik dediğimiz eski usulle damıtma sistemiyle gül suyu yani yağlı su çıkaracağız. Kazanımız bu. Yukarıdan gülümüzü boşalttık ve suyu da boşalttık. 40 kilogram gül 1'e 3 olarak atıyoruz. 120 litre su kattık ve ağzını yüzünü çamurladık. Şu anda ateşimizi de yaktık. Kaynamaya bıraktık. Kaynayan buhar yukarıya çıkacak. Yukarıda kafada basınçla beraber havuzun içine. Havuzda soğuk suya geldiğinde damla olarak şişemize dökülecek. Yağlı su olarak tabir ettiğimiz yağıyla beraber güldeki bütün mineraller buharla beraber şişeye akıtıyoruz. Şu anda yaptığımız şey ürün olarak gül suyu, reçel, gül sirkesi yapıyoruz.
Yolda yürüyorsunuz, böyle plastik bir ambalajın içinde 5 liraya, 10 liraya gül suları mevcut. Gül suyunun markalaşma ve marketing pazarlama açısından çok büyük bir zararı oluşuyor. Natürel bir gül suyunu bu fiyatlara satmanızın imkanı yok. Muhtemelen sentetik yollarla yapılan gül sularıdır. Yani nedir bu sentetik yollar? Bir iki yıl önceki toplanmış hasatın yağının satılamaması ya da ısıya, ışığa maruz kalması, asitlenmesi sonucu atıl olarak değerlendiren gül yağını alıp belli bir oranlarla, belli bir kimyasal bileşenlerle gül suyuna çevirme işlemidir. Ve evet, bunu 3 liralara, 5 liralara, 10 liralara bulabilirsiniz. Ama bu gül suyunu içemezsiniz. Bu gül suyunu sağlıkta kullanamazsınız. Bu gül suyunu cildinizde temizlik aracı olarak da kullanamazsınız. Yani bu gül suyu sadece ucuza aldım, 5 liraya aldım diye anlık bir mutluluk duyabilirsiniz ama onun dışındaki hiçbir faydasını göremezsiniz.
Kullandığımız gül suyunun %100 doğal, gerçek ve kimyasal madde içermiyor olması. Bu konuda çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim. İçeriğindeki zengin flavonoidler ve vitaminler ile güçlü bir antioksidan, antiseptik, antibakteriyel olması nedeniyle de enfeksiyonların önlenmesinde, tedavisinde tercih edebiliyoruz. Herhangi bir nedenle derimizde oluşan kızarıklık, şişlikleri azaltmaya yardımcıdır. Hem kuru ciltlerde mükemmel bir nemlendiricidir. Kırışıklıklar, anti-aging amaçlı, yeni çizgilerin oluşmasını engellemek amaçlı da gül suyunu kullanabiliriz.
Efendim bir de biz aslında eşi dolayısıyla tanıdığımız fakat gül dünyası için önemli bir figür daha var. Josephine Marie Rose de Beauharnais, yani Josephine Bonaparte, Napolyon Bonaparte'ın eşi. Biz onu Napolyon Bonaparte'ın eşi diye tanıyor olmamıza rağmen Josephine Hanım aslında güllerin koruyucu azizesi diye geçiyor. Biliyorsunuz Napolyon Mısır seferine gittiğinde Malmaison Şatosu'nu satın alıyorlar burada. Josephine ona vekaleten Malmaison Şatosu'nu satın alıyor ve şatonun bahçesini de yeniden imar ediyor. İşte bu imar faaliyeti sırasında bol bol gül ekiyor ve gülle ilgili pek çok bahçıvan barındırıyor yanında. Ki bu bahçıvanlardan bir tanesi de Henri Dupont. Henri Dupont'a gül dünyası çok şey borçlu çünkü bilinçli olarak çiçeklerin tercihine bırakılmadan bilinçli olarak yapılmış çaprazlamaların pek çoğu Henri Dupont'un elinden çıkıyor Josephine'in talimatıyla. Bundan dolayı tarihteki ilk fuarını açan kadın, tarihte güllerin azizesi diye geçen bir isim haline geliyor. Josephine, her ne kadar biz onu Napolyon'un eşi olarak biliyor olsak da böyle bir farklı özelliği de var. Hatta öyle bir özellik ki Napolyon eşinin güllere olan merakını fark ettiğinde savaş halinde olmasına rağmen İngilizlerle anlaşıyor ve içinde gül fidesi taşıyan gemiler ablukaları sorunsuz geçiyorlar. Yeter ki o gül fideleri Josephine'e teslim edilsin.
Isparta'ya yağ gülü ilk defa 1888 yılında Müftüzade İsmail Efendi tarafından getirilmiştir.
Kendisi Bulgaristan'ın Kızanlık yöresinden getirdiği yağı 1892 yılında işlemiş ve ilk gül yağı üretimini ortaya çıkarmıştır. Aslında Osmanlı Devleti'nde gül yağı üretimi konusunda birçok gayret gösterilmiş ancak başarılı olunamamıştır. Nitekim gül suyu üretiminde birçok kişi başarılı olmuş ama aynı başarı gül yağı üretiminde söz konusu olmamıştır. Bu açıdan ilk defa Müftüzade İsmail Efendi tarafından bugün ilkel manada hani imbik dediğimiz ekipmanlarla üretilen, böyle basit ilkel kazanlarla üretilen bir gül yağından bahsedebiliriz ki bu konu önemlidir. Çünkü bundan sonra da bu yöntemle uzun yıllar üretime devam edilecektir. Literatürdeki bu durum arşiv kayıtlarımıza da yansımıştır. Müftüzade'nin oğlu Mehmet İzzet Efendi kendisi üretmiş olduğu gül yağından gümrük vergisi alınmaması konusunda devlete müracaat etmiştir. Ve ilgili makamlardan sadarete sunulmuş, sadrazamlık tarafından da onay verildikten sonra 1895 yılında hemen akabinde bir padişah iradesi yayınlanmıştır. Bu iradeden anladığımıza göre Mehmet İzzet Efendi'nin üretmiş olduğu gül yağından gümrük vergisi alınmaması kararlaştırılmıştır. Sultan II. Abdülhamit yayımladığı diğer bir irade ile gül yağı endüstrisinin gelişmesi amacıyla yeni ve önemli bir adım daha atmıştır. 1901 yılında memleketin birçok yerinde olduğu gibi Isparta'ya da Bulgaristan'daki Kızanlık şehrinden gül fidanları getirterek dağıtmıştır. Bu iradede bu fidanların dağıtımına dair emri görüyoruz. Mali sıkıntıları aşmak amacıyla Ispartalı gül yağı üreticileri artık dış pazar arayışına girmeye başlamışlardır. Ve özellikle kozmetik merkezlerinden olan Belçika, Londra, Paris gibi birçok şehir ve ülkelerde pazar arayışına girmişlerdir ki bu konuda üreticilerin en büyük destekçisi Osmanlı'nın Hariciye Nezareti olmuştur. Dışişleri Bakanlığı konuyla yakından ilgilenmiş ve bu konuyla ilgili birçok yazışma hazırlanmıştır ki belgelerden anladığımız kadarıyla kısmen üreticilerin bu ihraç ve satışta başarılı olduğu ve çoğu zaman da başarısız olduğu konusunda birçok kayıt karşımızda, yani Osmanlı arşivinde bulunmaktadır.
Hariciye Nezareti tarafından bu dünyanın kozmetik merkezlerine ihraç edilmesi konusunda birçok aracılık edilmiş. Bu konuyla ilgili yüzlerce yazışmayı Osmanlı arşivimizdeki belgelerde görebilmekteyiz.
1880'li yıllardan itibaren kokunun endüstrileşmesi, markaların oluşmasıyla birlikte Osmanlı İstanbul'unda da Ahmet Faruki gibi, Hasan Şevki gibi isimler kendi markalarını kurmuşlar. Osmanlı'nın son dönemleri, 1900'lü yılların başları ve 1930'lar, 40'lar ve günümüze kadar çok farklı markalarla özellikle gül suyu üretilmiş. Bu kadar çok kullanılan gül ve gül suyu içerisinde barındırıldığı, muhafaza edildiği ve takdim edildiği muhteşem bir gülaptan sanatını ortaya çıkarmış. Hem cam sanayimizin hem de koku tarihimizin vazgeçilmez örnekleri olan Beykoz camları. Burada billur kristal Beykoz camından bir gülaptan. O dönemde yine farklı renkler ki bu renklerin cama uygulanması oldukça zor. İşte mavi turkuaz renginde mavi opalin cam, yine siyah kristal, billur kesim. Gül deyince akla gelen en önemli gül takdim objeleri. Gül suyunun sergilendiği gülaptan ile birlikte vazgeçilmez ikinci bir malzeme de tabii hep buhur. Buhurla gülaptan böyle gördüğümüz takımlar halinde sürekli evlerin en güzel köşelerini süslemiş. Yaşı 50-60 üzerinde olan insanlar hatırlarlar. Mevlütlerde, özel günlerde, Kabe ziyaretlerinden dönenlerin gelen misafirlere takdimlerinde gül suyu hayatımızın vazgeçilmez parçası olarak hep kullanılmış.
Kültürümüzde gülün ve gül suyunun yeri çok başka. İki kaynaktan aslında bize ulaşıyor. Bir tanesi İslamiyet kaynaklarından Hazreti Peygamber'in kokusu sebebiyle gül Müslümanlıktan gelerek bizim için çok önemli. Bir de Osmanlı kaynaklarında oraya atıfta bulundurmak için gülün ve gül suyunun ayrı bir kıymeti var. Yapılan bütün şerbetlerde neredeyse gül suyuna rastlıyoruz. Gülün yapraklarıyla limon tuzu ya da şekerin ovularak yapılan bir sistemi de var. Yanı sıra da gül suyunun kendisini de çok fazla tatlılarda kullanıyorlar. Ramazan sebebiyle özellikle de bizim o çok bildiğimiz güllaç mutlaka ve mutlaka gül suyuyla yapılıyor. Bir de gene eski bir Osmanlı geleneği, yapılan tüm helvalar tabağa servis edilirken tabaklar gül suyuyla yıkanıyor. Osmanlı tıbbında da sakinleştirici olarak yeri var. Rahiyasından, kokusundan dolayı ilaç olarak da görüyoruz. Bizce de hem derde deva hem gönlüne bir ferahlık veren bir koku, gül kokusu.
Efendim iki çeşit gül var. Biz gülleri daha çok renkleri üzerinden ayırıyoruz biliyorsunuz. Beyaz gül ve kırmızı gül diye. Efsanelere göre ilk var olan aslında beyaz gül. Neden beyaz gül? Çünkü Afrodit biliyorsunuz denizin dalgaları içinden doğuyor ve o dalgalarda karaya vurduklarında birer güle dönüşüyorlar. Peki kırmızı nasıl ortaya çıkıyor? Kırmızının ortaya çıkışı da gene antik Yunan efsanelerine göre Afrodit üzerinden oluşuyor. Çünkü Adonis var biliyorsunuz, Mür'ün oğlu olan. Çok da yakışıklı bir çocuk ve Afrodit bu çocuğu çok beğeniyor, aşık oluyor neredeyse. Fakat yetişmesi için de Persephone'ye, yani yeraltı tanrısına hediye ediyor. Persefone de çocuğu çok beğeniyor ve gerektiği zamanlarda yukarı salmaktan imtina ediyor. Yani göndermiyor. Yeraltı tanrısı olduğu için yer altında yaşıyorlar zaten. Böyle arada küçük bir çekişme oluyor vesaire derken Zeus'a gidiliyor ve Zeus diyor ki bu 3 ay diyor Persephone'nin, yani yerin altında kalacak. 3 ayda Afrodit'in kontrolünde kalacak. Geri kalan 6 aya da artık kendisine isterse o karar verecek diyor. Fakat geri kalan 6 ayı da Afrodit'in yanında geçirmek isteyince Adonis ortalık biraz karışıyor. Bu karışıklık içinde tabii Afrodit'ten hoşlanan ve onunla ilişkiye giren Ares de var ve söylentiye göre Ares onu kıskandığı için bir yaban domuzu kılığına giriyor ve girmesi yasak olan ormana Adonis girdiğinde onun peşinden giderek ona saldırıyor. Afrodit bu saldırıyı haber aldığında peşinden koşuyor kurtarmak için fakat maalesef kurtaramıyor. Görüyor ki Adonis ölmüş fakat koşarken de ayağına bir takım dikenler ve çalılar takılıyor. O bacaklarından sızan kanlar da orada yerde bulunan beyaz güllerin üzerine damlıyor ve bildiğimiz kırmızı gül ortaya çıkmış oluyor.
Birçok alanda kullanılan güzel kokuların simgesi haline gelmiş gül ve gül suyunun hikayesi de işte bu kadar keyifli. Biliyoruz ki nice güzel sözlerde, nice güzel tarihlerde yazılacak. Bizim için bu proje bir başlangıç. Umarım paçuli, uğut, sığla gibi özel içeriklerle de sizlerle buluşabiliriz. Peki ya siz hangisinde olmasını isterdiniz? Gül kokulu günler dilerim.